Köyümüzde çocuk parkı yaptılar. Abdullah Teber Çocuk Parkı.
Bizim ayakkabılar falan hazırladık mı?
Çok güzel.
Dedi ya botlar var, şeyler var.
Diyor gelen giden diyor pastayı soruyor.
Yapan Mustafa Teber.
Diyor gelen giden soruyor.
Herkes de bir şeyler yapmış getirmiş. Yeme içme bol. Hangi duygularını alabilir miyim? Sen çok güzel katmer yapmıştın.
Katmer çok güzel, her şey çok güzel.
Evet, çok güzel.
Herkesin ellerine sağlık, her şey çok güzel.
Herkesin eline koluna sağlık, harika.
Pasta.
Pasta da geldi.
Meral o ne getirdin?
Pasta.
Pasta pasta.
Pastaymış.
Doğum günü pastası.
Bu açılış pastası.
Safiye sen ne yapıyorsun?
İyiyim canım. Sen ne yapıyorsun Songül ablacığım?
Kemal abi duygularınızı alabilir miyiz?
O zaman gençlik vardı.
Kemal abi bir şey söyle videoda.
Söyle buyurun. İsmail olmadığı için üzgünüm. İsmail'in de olması olsaydı Binalı İsmail.